Ha, açmışım. Hepinize yine bir Squad Busters videosu. Merhaba diyorum. Bugün de Squad Busters keyfisi yapacağız. O ne biçim bir kelime. Bu arada şu P M alsam üç yüz yetmiş altın kalıyor. Almamalıyız. Dün yine biraz oynadım. Pekka'ya kostüm açtık. Aslında açmak istedim. Yoksa şu duracaktı ama şuna bakarsak bu bak şuraları falan kızarıyor, değil mi? O kelebeğe dokununca kızarıyor. Gümüşlü de aynısı ama şuna bak. Kendisine vuruyor dayı. Havalı bak. Bu havalı gerçekten normal Pekka bayağı havalı. Bak şimdi. Bir de mor bir tane şey çıkıyor. Çok iyi. Çok seviyorum o yüzden. O zaman hiç konuşma, çok konuşmadan ilk maçımıza başlayalım diyeceğim. Şurada bir tane hediye gördüm sana. Oğlum kim saklandı lan onun arkasına? Of. Oğlum Bandit'e bak lan. Oraya nasıl saklandın Bandit ya? Yes, dokundum. <laughs> Ha. Cadı buraya gelmiş bize haber sunuyor. S S S diye haber çıkacak. Aynen. Spike izledim. on üç Kasım'da göndermişler. Oha ya. Ne iyi mutsuzlar bunlar. Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kraliyet kapısı. Kraliyet hayaletleri. Hepsi Royal Kralına benziyor. Royal King. Royal King. Oğlum oyuna başlar başlamaz nasıl adam öldü lan? Dibinde başlamış herhalde bir tanesi. Greklerimizde şöyle şunları kese kese yapacağız. yapacağız. Barbar. Barbarian. Barbarian King. E, Primal. Kanka niye geldin ki sen buraya oyunun başlangıcında direkt? Oğlum öldüreceğim ha gitmezsen. Şerefsiz ya, şuna bak. Oyunun başlangıcında direkt bize geliyor. Herif çakal çıktı.
<clears throat> Şuradan geçiyor. Yürü git kanka. Kanka git. Hala bana vurmakla uğraşıyorsun. Ha. Gitmesin öldüreceğim valla. Ya oğlum bunun askerleri bana takıldı ha. Ne geliyor lan? Aa, ben az kalsın korkup kaçıyordum ha bundan. Dalsam dalarım aslında. El Primal. Barbarla Grey'in canı az. Can bulmam lazım ya. Gelsene oğlum bir öldürek seni. Sen de gel sen de. Aa ağaç çıkmış. Ağaç var ağaç. Ağaç, ağaç çok uzak. Oğlum bunları al bak yanımdan. El Primo atlayış yapsana da şunların. Bunlar benim oğlum artık. Kraliyet hayaletleriyle gezelim hadi bakalım. Kraliyet hayaletlerim gitmeyin lütfen, tamam mı? Beni bırakmayın. Gelinin gittin. Ne diyorsun oğlum? Ne geliyorsun lan, ne geliyorsun? Ne geliyorsun? Neyse pek de sataşmak istemiyorum kimseye. Ha bak gelme. Gerçekten gelme. Al, al yapacağım. Kanka sana sataşmak istemedim diye gelmedim. Yemin ederim bir daha gelirsen seni var ya orada paramparça ederim, tamam mı? Gelmeyeceksin bir daha. Allah'ın salağı. Kendini güçlü sanmış bak. Gelmiş bir sürü asker kasmış, diyor ki ben senden daha iyi. Ha, bok iyisin. Gel lan gel gel gel. Gel. Onlar da savaş. Daha onlar seni. Daha onları öldüremem. Ha. Oğlum bak bana vurma ha. Bak bana vurma, başım belaya girecek. Dedim ben sana başım belaya girer diye dedim ama. Sen bana daldın lan az önce. Kesin çocuğu eskini var ya öldürürüm. Sen niye oyunun başından beri bana geliyorsun la? Git bir ya. Vay cadı seçmeyi de seviyor. Şu Greg bir ölsün istersen. Heh tamam oldu. Yoksa başka düşmana kazandıracaktık o parayı. Öldür öldür. Götüne sıçıyorum ha. Gel buraya. Kaçma. Oğlum bana niye dalıyor bu? Ya bu oyunun başından beri bu eleman zaten bana dalıyordu da. Git kanka ya. Sen misin lan az önce lan? Ya kaçmasana oğlum ya. Salağın teki ya. <clears throat> Neyse dövdüğüm adam olamamış. İlk zafer bonusu bin geldi. Mükemmel. <clears throat> Ender oldu. İlk defa bir tane şeyin enderliğini değiştirebildim. Hediyenin. Emoji paketi veriyor. Emoji paketi iyi. İfade paketi de var. İfade paketi işte. Emoji paketi, ifade paketi. Ver. Altın aldık abi. Orada gördüm zaten ne alacağımızı da. <laughs> Oyun salonu saldırısı mı alsak ya? Hadi oyun salonu saldırısı alalım. P K ile başlıyoruz. Hiçbir tane asker birleşmiyor. Ve bize beleşten öldürdüğümüz bazı şeylerden e, karakter geliyor. E, pardon, sandık geliyor. Çevirmeli sandık ama. Kazan. Kazan etrafına elmas yayıyordu. Ama herhalde deyip de biraz dürten kişiye de veriliyordu o. Gel. Hadi bakalım. Sıhhiyeci güzel. İlkten sıhhiyeci almamız güzel oldu. Sevdim bak bu işi. Ver. Ne veriyor? Dediğim gibi. B'yi verdi. Aa, barbar. Çok güzel. Bundan da şey verdi. Yine B verdi. İki tane B'miz var. Vermedi. Ha, hızlandırıcı oldu. Hızlandırıcı ile beraber ortaya doğru şurada gidelim. Şunları gebertelim. Gel bakalım, seni de gebertelim. Bir şey vermedi. Aha. Bunu gebert, bundan verir. Aynen verdi. İki tane aldım bak şimdi. Aha, Greg verdi. Vallahi Greg verdi. Bir elmas kazanı belirdi dedi. Oo iyi. Aa şurada oha bir şeyler olmuş. Aa, al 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 bunları al al. Aldım valla, bana ne oldu. Üç tane mediğimiz oldu. Güzel. Oyun saldırısı salonu modunu seviyorum ya bayağı. Eğlenceli, bir de şans falan lazım ya biraz. Ama güzel şeyler çıktı bana bence. Ben öyle düşünüyorum. Hadi hızlandırıcı gelsin, güzel. Şuradan hemen direkt de şuradaki ağaçları keselim. Bazen ağaçlardan da bunlar gelebiliyor. Ama eğer bu sandıklar uzun süre alınmazsa onlar geri yok oluyorlar. Allah kahretsin, üstümüze atladı Allah'ın sabahı. Aa burada Kavjila var bak, Kavjila. Bir şey yapamayacak. Öldüreceğim. Kavjila'yı kestim.
Bu da beni öldürmeye çalışıyor. Aldım kanka, bana hiç gelme ya. Oğlum bir git oğlum ya. Lan öldürürüm bak seni ha. Oha! Oha, kaç kaç kaç. Vallahi ilk defa bir elemandan kaçmış olabilirim şu an. Şöyle al, sen de şuradan gel. P P P yok edildi. Abi belliydi ama o Mortis ölecek de zaten. Ortaya geri döndük. Kayıcıyla geliyor. Oraya sık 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 yok et Kayıcıyla. Yok ettim. Bayağı iyi. Şurada şey var. Kazan bende. Adam bin dört yüz elli altı tane elmas mı toplamış? Yok, yetmiş altı. Ben de yedi yüz elli üç, yedi yüz elli üç tane toplamışım. Bence bayağı iyi. Şu an baksana bir sürü asker almışız. Yes. kırk birinci seviye ödüller. Görev al. Aa, şunu veriyor. Ver. Şimdi bunları. Barbar Kral ile güçlerim on beş kez kullan. Aa. Değiştir abi. otuz sandık aç. Tamam. Bunu değiştirmek istiyorum. Ödül almak için görev tamamla. Hayır, değiştirmek istiyorum. Sandık atlayıcılardan var. Daha bir ödül yok. Oynamaya devam edelim. Ben bu oyun salonu saldırısı modunu aşırı seviyorum ben. Bir de sürekli bonus veriyor. Büyük takım zaten birleşmiyor ki kanka o. Şimdi bonus da sayılmaz. Hediye canavarları. Gift Critters. Bu mod iyiydi. Bunların içinden bayağı bir arcade şeyleri falan çıkabilir. Başka ödüller de çıkıyor. Yok çizme, yok elmas, yok altın, bilmem ne çıkıyor işte. Bazen bomba da çıkabiliyor işte, böyle ters köşe oluyor. Oğlum gidin ya. Oh. Hadi şuradaki gift critter'larını da bir yok edelim de. Gel seni de yok edelim. Ya oğlum bir tane arcade şeyi vereceğim lan. Bunlardan da vermediler. Aa, aa bunları yapabiliyor muydu? Çalıların içinden arcade sandığı çıktı. Üst tarafa gideceğim. Oha!
Gelmese miydim acaba ya şu tarafa bilmiyorum ama sıkıntı bir elemana benziyor yani. Fazla kasılmadan geldik abi de. Adamın masketörü var ya. Şu masketörü nasıl alıyorsunuz abi anlamadım ki. Aranızda bu oyunu oynayıp da masketörü olan mı falan var mı? Çıkıyor sanırım. Çöl dünyasında çıkıyormuş. Ben çöl dünyasında değil başka bir dünyada çıkar sanmıştım. Max falan versen de hızlanırız en azından. Haydut iyi. Bomba bomba. Kaç kaç kaç. Almazsak gidecek abi, aldım. Seni de bir şuradan patlatırız. İki tane elmas verdi ya. Diğerleri bile daha iyiydi. Allah senin var ya belanı versin. Gel buraya. Kaç. Gel. Oğlum hadi lan. Arcade sandığı çıkmıyor lan bunlardan o kadar. Ah çok güzel arcade sandığı çıktı. Şurada bir tane eleman var. Eleman A F K. Saldırıyor. Ben bunu yok ettiğin askerlerinden arcade sandığı alıyorum ben. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Al. Aşırı güzel. Oha kaç tane asker aldık. Hem güçlüyüz artık. Her yerden arcade sandığı çıkıyor. Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Oha oğlum. Oha oğlum. Oğlum ben bu arcade modunu öyle bir sevdim ki. Neyse kanka sen git bence ya. Sizlerle uğraşamayacağım. Fazla kasmışlar. Nasıl o kadar kastınız yani gerçekten zar zor anladım. Oğlum adamları mavi bin altı yüz üç elmas. bin altı yüz üç elmas. Oha! <laughs> Oha! Oğlum üç kişi yok olmuş. İkisini ben yok etmişim. Oha! Oha! bin altı yüz üç elmas. O bin dört yüz yetmiş altı tane elmas kasan ya da bin beş yüz yetmiş altı tane kasanı geçtik. bin altı yüz üç elmas. İn- inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Neler oldu? Abi inanamıyorum. Oha. Şaka gibi ya. Öyle bir şey olur mu? Nasıl oldu? Ya aşırı iyi oynadık.
<clears throat> Ne alabiliriz? Dört ödül daha topla diyor abi, şaka mı yapıyorsun ya? Buradaki hepsini toplasak aslında dört tane ediyor ama. Aha, bu iyiymiş. Bunu, bunu seçeyim. Aldım valla. ellinci seviyeye ulaştığımızda bayağı bir yıldız sandığı alacağız. Büyücüyü görmüştük. Ee, şuradan hatta şuradan emojilerimize girip bakacağım şu. Şu var, şu var bir de. Hangisiyle değişim? Al. Bir de bunu aldım. Neyse daha girmeyelim. Bugün bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. altıncı bölüm bu. O zaman hepinize bay bay. Değil mi Pekka? Evet. Kesinlikle. Abone ol. Like at. Her şeyi yap. Bildirimleri aç. Yapmazsan kılıcımı senin gör.